Ne konuştunuz babamla?
Senlik bir şey yok.
Ne işler çeviriyorsun Kuzgun?
Ne oldu ya? Dünden sonra yine şüpheli mi oldum?
Terbiyesizleşme.
Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii buyur. Arabaya. Evet dinliyorum.
Babanın katilinin kim olduğunu merak ediyor musun?
Benim bilmediğim neyi biliyorsun? Açık konuş.
Gerçeği. Babanın katilini öğrendim.
Bak. Tam sana yakışır biri duruyor kapıda. Tencere kapak yani.
Bana bak.
Merak etmiyor musun?
Kim?
Kuzgun. Şeref amcayı Kuzgun öldürdü. Söyle Bora. Kuzgun'u sen mi bitirirsin, ben mi bitireyim?
Ailesiyle bağ yok. Kopuk.
Neden?
Sebebini öğrenemedim. yirmi yıl önce kayboluyor. Sonra ne aramış ne sormuş. yirmi yıl sonra geri dönünce de karşılarına yerleşiyor. Ama görüştüğü de yok.
Özetle?
Cezasını nasıl keselim?
Ceza değil, hakkaniyet istiyorum. Babam bir kurşunla ölmedi. Keşke öyle olsaydı. Kuzgun'un sıktığı silah onu oracıkta hemen öldürseydi. Payıma bu derecede düşmezdi o zaman.
O zaman babam sürünmesin diye fişini çekmek zorunda kalmazdı. Babamı kurtarmak için onun son nefesi oldum. Kuzgun da ailesinden birinin son nefesi olacak. Ama kimin? Herkesin bir kalbi vardır. Kuzgun'un kalbi neresi? Soluğu kim? Eceli olacağını bile bile koşacağı hangisi? Kardeşleri mi? Annesi mi?
Al. Beni görevinin karşılığı olarak.
Yeter yemleme ya ben artık. Aç önümü yürüyeyim.
Her şey sırayla. Önce Dila'yı koruyacaksın.
Kimden koruyacağım?
Dila, Şeref'in ölümünü çözmeye çalışacaktır. Olur olmaz herhangi bir tehlike yaşansın istemem. Onu yalnız bırakma. Gözün kulağın ol.
Beni kızının yanına ajan mı sokuyorsun?
Üçümüzün iyiliği için. Şeref'le Ayhan'ı öldürdüğün ortaya çıksın ister misin? Ben ortağımın ölümüne sebep oldum bilinsin istemem. Hele kızımın bu savaşın ortasında olmasını hiç istemem.
Ne diyelim patron sensin. Ne diyorsan o.
Güzel.
Kuzgun'un babamı öldürdüğünü nasıl öğrendin?
Kuzgun en başından beri intikam peşinde. O yüzden o gün nerede ne yaptığını araştırdım. Kimin peşinde olduğunu bilince cevaba daha kolay ulaşıyorsun.
Akıl yürüttüm yani.
Babanı bu restoranda pusuya düşürmüş. Bak buradan gizlice içeri giriyor.
Peki Rıfat amca burada ne yapıyor?
Burada buluşacaklarmış. Ama baban hiç gelmemiş. Kuzgun babamla Ayhan restorandayken kimin arabasına biniyor gördün mü? Kuzgun babanın arabasıyla içinde Ayhan ve senin baban varken başka bir tarafa gidiyor. Restorandan sekiz kilometre uzakta. Yarım saat sonra onları öldürüyor. Hala başka bir kanıt istiyor musun?
Hanım hanım. Günaydın.
Günaydın baba.
Çıkıyor musun?
Hı. Bora'yla görüşmem var.
Hı. Kuzgun da seninle gelsin.
Sebep?
Koruman olarak.
Ay baba yapma Allah aşkına, daha neler.
Bir tanem, ben istiyor musun diye sormuyorum. Bildiriyorum. Şeref davasıyla ilgileneceksen başka seçeneğin yok. Kuzgun koruman olacak. Aklım sende kalmasın. Hı? Dünya bir yana, sen bir yana.
Sen de öyle.
Görüşürüz.
Ali babasını mı koruyor yoksa Kuzgun'la birlikte babasını da mı aradan çıkarmak istiyor?
Onun derdi kuzgun. Babasını bize vermeden kuzgunu yok etmeye çalışıyor. Ali'nin sorunu kendini fazla zeki sanması. Hırsına çabuk yeniliyor.
Dila Bilgin, o nasıl biri dersin?
Aykırı bir tür. Dün elini sıktım.
Eldivensiz. Nasıl hissettin?
Bugün neymiş gibi. Sadece bugün de. O anda. Bellekten Rıfat'ın görüntüsünü atın. Sonra restoranda çalışan bir adam bul. İnandırıcı bir şekilde görüntüleri Dila'ya ulaştırsın.
Niye onu babanın meselesine bulaştırıyorsun?
Köksüzleştirmek için. Dila'daki kuzgunu yok etmek için.